Raskolnikov yeni giysilerini giydikten sonra masanın üzerindeki paralara baktı. Bir an düşündükten sonra alıp cebine koydu onları. Hepsi yirmi beş rubleydi. Usulca kaldırdı kapının çengelini, odadan çıktı. Merdivenleri inmeye başladı. Bir dakika sonra sokaktaydı. Güneş batmak üzereydi. Gene boğucu bir sıcak vardı. Eski alışkanlığıyla dolaşmaya çıktığı zamanlar yaptığı gibi doğrudan saman pazarına yönelmişti.
Kitaplar konuşur, engeller yok olur.
Doğrudan saman pazarına yönelmişti. Raskolnikov
Türkiye'nin ilk telefon kütüphanesi, Boğaziçi Üniversitesi, GETEM ve Türk Telekom İşbirliği ile hayata geçirildi. Görme engelli değerli kullanıcılarımız, Dostoyevski'nin Suç ve Cezası gibi yüzlerce sesli kitabı sıfır sekiz yüz iki yüz on dokuz doksan bir doksan biri arayarak ücretsiz dinleyebilirler. Bir fark yaratsak yeter. Türkiye'ye değer.